F M K Karavan'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar yepyeni bir yapım videosuyla birlikte karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta bir video paylaşmıştık. F M K Karavan'da ne işler yapıyoruz? Yeni projemizden bahsetmiştik sizlere. O projenin şu anda artık kalıp aşaması bitti. Kalıptan ürün aldık ve şu anda kalıptan çıkartma işlemlerini yapacağız ve aracımızın üzerine yerleştirme işlemlerini yapacağız. Bu bölümde sizlere bunları ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Projemiz neydi diye hatırlı-, hatırlatmak gerekirse tüm, e, çift kabin pick-up araçların üzerine uyumlu pop-up tavanlı otoparklara girebilen alkovenli, banyolu, tuvaletli, e, karavan yapımı. Özel neyi var diye soracak olursanız şöyle düşünün. Küçücük pick-up'ları devasa karavanlara çevir-, çevirdiğimizi düşünün. Yolculuk pick-up konforunda yapılıyorken e, yatma alanında dört kişilik yatma alanı, banyo, tuvalet, mutfak vesaire olacak şekilde. Birazdan sizlere bunları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hangi çeşit arabalara uyumlu diye soracak olursanız başta Nissan Navara, Ford Ranger, Isuzu D-Max, Toyota Hilux, ee, başka neler var? Yani bu sınıftaki arabaların hepsine uyumlu olacak şekilde üretimimizi yapıyoruz. Ustamız şu anda kalıpları söküyor. Sizlere bunları göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, böyle baktığınızda Eren ustamız şu anda artık ilmek ilmek işlediği kalıbı ve ürünü son parçalarını sökmekte ve birazdan Navara'nın üzerine yerleştirmek üzere hazırlamakta. Size şu anda kalıbımızı dıştan bir kere daha göstermek istiyoruz. Hatlarını böyle kabaca buradan görebilirsiniz. Özellikle böyle arkada tampon ve far kısımları. Yani burada çok kabaca görü-, görünüyor olabilir. Böyle. Ama birazdan çıktığında bizde de heyecan dorukta şu anda. Eren abi, söyleyeceğim bir şey var mı abi? O kadar uğraştın, şimdi kalıptan çıkartacaksın.
Ürünü çıkartmadan bir şey demek istemiyorum.
Çıksın ürün konusu diyorsun. Bu da Yahya arkadaş. Kendisini tanıyorsunuz. En baştan böyle videolarda boy gösteriyordu kendisi. Yahya, kaç tane karavan yaptın bugüne kadar?
Abi yirmi tane, en az yirmi beş tane.
yirmi beş tane senin elinden çıktı değil mi? Hey maşallah.
Şu anda kalıbı ayrı, ayırma, ayrıştırma işlemlerini yapıyor. Tekerlek davlumbazlarının iç kapamaları çıktı şu anda. Ustamızın en güçlü olduğu nokta şu. Kalıpla istediği şekilde oynayabiliyor. Bir heykeltıraş gibi önce modelini yapıyor. Siz söylüyorsunuz, o kendi kafasında tasarlıyor. Alçıdan, köpükten, ahşaptan, M D F'den modelini yapıyor. Modelden kalıp alıyor. Kalıptan da ürün döküyor. Daha önce bizim alkovenli karavan yapım videolarımızı e, izlediyseniz eğer, izlemediyseniz tabii ki kanaldan izleyebilirsiniz. E, oradan görebilirsiniz ne gibi işlemler yaptığını.
Videomuzda Fatih Bey'i de kullanmamız gerekiyor. Çorbada onun da tuzu olsun diye kalıp sökümüne beraber başlıyoruz.
Hadi bakalım. Abi çıkarttı mı cıvataları?
Evet.
Hadi bakalım.
Tutalım profilden.
Çekince gelecek mi?
Evet.
Allah. Oo! Kaymak gibi. Abi şunu bir kenara koyalım da ben.
Biraz daha ileri şuraya kadar.
Yahya'cığım ben kamerayı alabilirim. Evet arkadaşlar, kalıbın bir parçası bu. Gördüğünüz üzere. Ve gidiyoruz ürünümüzün arka kısmına. Hani daha önceki videolarda bize altı parça kalıpta nasıl monoblok oluyor diye sormuşlardı. E buyurun görün arkadaşlar. Kalıplar birleştirildi. Bakın dikkat ederseniz bakın buralarda böyle delikler var. Burhan arkadaş geç.
Ne yapacağım?
Burhan arkadaş. Geç bakalım. Hadi. Tut.
Bak alıp yere koyuyorum.
Hey maşallah. Hey maşallah. Arkadaşlar çok çok güzel görünüyor.
Hele Eren abi arka kısmına bittim abi.
Sen istedin, biz yaptık.
Şimdi farları, stopları da e, buraya yerleştirdiğimizi düşünün. Şöyle bir karavan. Ha, Almanya'da öyle en baba fabrikasyon karavanlarda bile böyle bir tarz, böyle bir şıklık, estetik bulamazsınız arkadaşlar. Sizlere söylemiştim. F M K karavan artık ustalık eseri dediğimiz ürün bu. Ee, seri üretime başlıyoruz bu modelle. Hele bütün kalıplar bir çıksın arkadaşlar. Ondan sonra e, konuşalım. Daha net olacaktır. Ee, evet arkadaşlar, kalıbın bir parçası daha söküldü. Bir parça daha geliyor buraya. Toplam altı parçadan oluşuyor. E, yekpare. Üstü nerede bunun diye soracak olursanız arkadaşlar, bunun üzeri pop-up şeklinde yükselecek. Yani karavan böyle genelde A V M'lerde ve sitelerdeki otoparka girebilecek şekilde tasarlandı. Arkadaşlar Burhan arkadaşımız bakın sizlere stop lambalarının yerlerini gösteriyor. Bu şekilde yerine yerleşecek stoplar. Bağırıyor abi, bağırıyor. Arkadaşlar o karavan olmaya hazır olan aracımız bu. Nissan Navara. Offroad lastikleri. iki bin on altı model. dört çarpı iki. Tabii dört çarpı dört tercih edilebilir. İstediğiniz aracı yapabiliriz. Volkswagen Amarok, Ford Ranger, Nissan Navara, Toyota Hilux. Bu sınıftaki, bu tarzdaki arabaların tamamına uygulanabilir. Şimdi artık aracımız içeriye girecek ve bunu sırtına alacak.
Kalıbımız altlı üstlü oluşturulmuş bir kalıp ve alt kısmı da ayrılmış oldu. Yani komple kutu şeklinde bir kalıptı arkadaşlar. Bir kısmı alttaydı. Ee, bu şekilde ayrıldı. Şimdi kaldı. Ön aracın sırtına denk gelen kısım kaldı sadece. Eren abi, var mı sıkıntı?
Şu anda yok. Bir parçam kaldı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kalıbın son parçası da çıktı. Ön kafa kısmı. Köşeler gayet yuvarlak hatlar. Ve bunun üzerine pop-up olduğunu hayal edin. İşin en güzel tarafı, kalıbımız sayesinde bu üründen kabuk olarak üç dört günde bir tane üretebiliyoruz. Ondan sonra içini döşüyoruz ve kullanıma hazır hale getiriyoruz. Arabanın çift kabin pick-up olması sayesinde beş kişilik bir yolcu kapasitesi olacak aracın kendisinde. Ee, arka kısımda ise hem oturma grubundan yatağa dönüşen alanda iki kişilik yatma kapasitesi ve yukarıda e, ön alınlık kısmında iki kişilik yatma kapasitesi var. Toplamda dört kişi e, yatma kapasitesi olan banyolu, tuvaletli bir karavan haline gelmiş olacak arkadaşlar. Karavanımız şu anda havada asılı duruyor. Aracımız şurada arkasının kesilmesini bekliyor. Şimdi birazdan devlet arkadaşım bu aracı böyle büyük bir zevkle kesecek. Yani buradan buraya geçiş olacak arkadaşlar. Şu anda arka koltuğumuzun ortasını yatarlı hale getiriyoruz. Dikkat ederseniz şöyle ki aracın içini tamamen sökmüş durumdayız. Ee, üçlü koltuk var burada. Ortadaki koltuk yatarlı hale gelecek ve buradan e, karavan kısmına geçiş yapılacak. Şuradaki camı kesmekle, e, açmakla, silikonla falan uğraşmak istemiyoruz. Daha önce çünkü bu cam değişmiş. Çok fazla silikon sıkmışlar. Arkadaşım direkt patlatacak.
Hayırdır devlet çok mu dişli çıktı cam? Devlet cam çok mu dişli çıktı? Patlatamıyorsun. Oha! Devlet öyle bir şey beklemiyordun değil mi?
Yok ya, kırılmasın dersen kırılmaz.
Ve arka üçüncü stopu orijinal bir şekilde sökeceğiz ve o üçüncü stopu bunun kendi arkasına e, eklenti yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra burası böyle şu şekilde üstten de yatağın içine girecek şekilde kesilecek ve buradan içeriye geçiş sağlanacak. Yukarıda yatak üstüne kalan kısımda ise kapak olacak. İstenildiğinde açılacak ve içeri geçiş yapılabilecek. Sadece illa geçiş yapmak değil buradaki amaç. Ee, şöyle ki sonuçta arka kısım öyle çok devasa bir alan değil. Ee, eşyalar, valizler vesaire olduğunda direkt yolculuk pozisyonundayken buradan arkaya atılır eşyalar, çantalar, valizler. Ee, dinlenme pozisyona geçildiğinde artık kabin kısmı kullanılmadığında e, koltukların üzerine eşyalar konulabilir. Çok da güzel bir renk seçeceğiz bunun için. Tekrar boyanacak. Tabii burada ham halini görüyorsunuz, fiber halini görüyorsunuz, polyester halini görüyorsunuz. İstediğimiz renge boyayacağız bunu. Evet arkadaşlar, en iyi yaptığımız işi yapıyoruz. Kesiyoruz, biçiyoruz, araç parçalıyoruz ve yeni bir hayat biçiyoruz araçlarımıza. Hadi bakalım. Demiştik ya, tavan komple kesilecek, içeriden buraya giriş sağlanacak. Buranın üst kısmına yatak kısmı geliyor tabii. Aracın şurada gördüğünüz yatak kısmı geliyor. Şuradan bir kapağımız olacak. Aç kapalı, buradan içeriye geçiş sağlanabilecek.
Artık karavanımız direkt arabamızın üstünde. Elde ettiğimiz görüntü bu şekilde. Dikkat ederseniz burada zaten Nissan Navara'nın kendi kasasından e, ilham aldık ve bu şekilde bir şekil oluşturduk. Tabii arka lastiklerimizi değiştireceğiz. Dışarıya doğru çıkıntılı jantlar alacağız. Ve geldiniz mi arka köşelerimiz de yuvarlatılıyor. Buralar yine fiberle doldurulacak. En güzel duran yerlerden bir tanesi tamponumuz. Yani o özel farları ile birlikte muazzam bir güzellik oluşturacak. Böyle baktığınızda ise burada yakıt dolumunu bile orijinal şeklinde e, tasarladık. Buraya kapak, orijinal kapağı, kendi kasasındaki orijinal kapağı buraya entegre edilecek ve kendi orijinal kapağından yakıt deposu olacak. Şöyle ön taraftan bakacak olursak da böyle bir görüntümüz var. Şunun üzerine sadece bir pop-up şapkası daha gelecek ve otoparklara girebilen devasa karavan tamamlanmış olacak. Ondan sonra da artık içini yapmaya başlıyoruz. Görüntümüz bu şekilde. Dışı da istediğimiz renge boyanacak tabi. Şu anda da inşaat halinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, umuyorum ki e, karavanımızın ortaya çıkmış şekli hoşunuza gitmiştir. E, biz çok heyecanla çalışmaktayız üzerinde. Eğer ki videomuz hoşunuza gittiyse bir like butonuna basarsanız çok memnun oluruz. Videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birkaç gün sonra yeni ilerlemeler oldukça çekimlerini yapacağız ve yine kanalımızdan paylaşacağız. Bilginiz olsun. Hepinize videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Karavanla kalın.